Bir gamzelik gülümseme. Güzelliğine bağlanmayan her sözcük anlamsız kılıyor yüreğimin sana ait solunu. Kalbimin sadece içinde değil, yamaçlarında bile senli güzel düşlerim var benim. Bazen yokluğun zehir olup damarlarımda dolaşırken hissettiğim o acıya milyonlarca kez aşık oluyorum. Seni o kadar çok seviyorum ki annesizliğin gelince aklıma yüreğimdeki acıyı tarif etmekte zorlanıyorum. Ve neden sonra oturup ben de mi annesiz olsaydım düşüncesi sarıp sarmalıyor sol yanımı. Belki soluna daha yakın olurdum diye. Hep kuytu bir köşede canım pahasına besledim sana olan sevdayı. O zamanlar aşkın adına beklemek yakışıyordu. Şimdi o muazzam gülümsemeni tamamlayan eşsiz gamzene bir nefeslik yakın olmak için milyonlarca kez ölmem gerekirse hiç tereddüt bile etmem. Yeter ki beni gamzene gömsünler. Üstüme gülümsemeni örtsünler. Hani olur ya, belki gülümsemeni avuçlar, diğer tarafta annene hediye eder. Bu seni çok seven, seni çok özleyen küçük kızının gülümsemesidir diye. Yokluğunda düştüm, kanadım, ezildi parçalandı kalbim. Ve ben yarama yaşadığın koca bir şehri bastım. Belki o şehrin gezdiğin herhangi bir sokağında nefesine denk gelir de yaram iyileşir diye. Rüyamda seni her gördüğümde kendimi bir cennet bahçesinde bulurum. Anne kız yan yana, beyazlar içinde. Ve ben uyandığımda gördüğüm güzelliğini bütün satırlarda yaşamak için kelimeleri kumsallara savururum. İçimdeki büyük aşkı sana iletsinler diye. Senin aşkın gökyüzünün hangi makamında vuku buldu bilmiyorum. Çünkü güzelliğinin ardındaki sıra erişmek mümkün görünmüyor. Ey gözlerinde şiirler akan yar! Sen hep solumda kal. Ben anneni geri getiremem ama annesiz kalıp yaşadığın şehrin enkazı altında kalmaya razıyım. Seni çok seven, senden asla vazgeçmeyecek olan deli bir adamın kaleminden.